Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aliağa'ya geldim. Burada Nazilli pide var. Çok meşhur. Sulu yemek, döner çeşitleri, et çeşitleri, pide çeşitlerini biz sizler için görüntüleyelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız içeride. Buyurun. Et çeşitleri ve sulu yemek çeşitleri. Bakın değerli dostlar, hakikaten çok güzel. Odun ateşinde pişiriyorlar pideleri, etleri fevkaladenin fevkinde. Çok hijyenik, tertemiz bir ortam. Aile mekanı.
Nazilli mekan. Nazilli.
Merhaba hocam. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Odun ateşi değil mi? Pide fırını.
Odun ateş pide lahmacun.
Mükemmel bir yer. Aliağa'ya geldiğiniz zaman Nazilli pideye size tavsiye ediyorum değerli dostlar. Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aliağa'ya geldik. Merkezde caddenin bir arka sokağında Nazilli pide, çorba, kebap, döner çeşitleri var. Sulu yemekte de çok hakikaten fevkalade. Ben şu anda bir İzmir köfte söyledim. Bakar mısınız değerli dostlarım? Çok lezzetli. Hakikaten. Çok hafif pişmiş, lezzetli. Bir de döner çeşitleri var burada.
Yok.
İskender döner.
Ben seni arayayım abi, şu anda çekim yapıyoruz da.
Ve aynı zamanda pide çeşitlerimiz var. Bir de dedim ya, sulu yemekte tavsiye ederim.
Yavuz, ben seni arayayım, olmaz mı?
Nazilli pide Aliağa'da.
Tamam. Tamam. Hadi sağ ol.
Muhakkak buraya geldiğiniz zaman bu lezzetlerle tanışmanızı diliyorum. Merhaba hocam, afiyet olsun.
Merhaba hocam. Nasılsınız?
Hamdolsun siz.
Ben kıymalı yumurtalı pide yiyorum.
Pide yiyorsunuz. Gelir misiniz buraya ara sıra?
Tabi buraya devamlı gelirim.
Yani tavsiye eder misin burasını?
Tavsiye ederim. Buraya da hatta böyle daha geniş şeyle düşünüyoruz da böyle ailece, tabii ailece.
Ailecek. Et çeşitlerini tavsiye ediyor musun?
Et çeşitleri süper.
Döner, kebap, pide.
Buralar genelde özel kesim yapılıyor.
Özel kesim.
Özel kesim yapılıyor. Onun için tavsiye ederim yani.
Siz herhalde pide yediniz, yumurtalı.
Ben pide yumurtalı, kıymalı yumurtalı.
Tavsiye ediyorsunuz.
Evet, tabii tabii.
Afiyet olsun size.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Geldiğiniz zaman muhakkak bu lezzetlerle tanışın değerli dostlar. Sulu köfte, İzmir köfte, döner, pideyi Döneri burada tatmanızı tavsiye ediyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, bu gelmiş olduğumuz Aliağa'da Nazilli Pide'de muhteşem bir ustamız var. Döner yapıyor, et yapıyor. Bir onu bakalım konuşturalım, neler varmış, ne eti kullanıyorlarmış. Merhaba hocam.
Hoş geldiniz tekrardan.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhabalar, sağ olun.
Ne yapıyorsun hocam şu anda?
Şu an ızgara köfte hazırlıyorum.
Köfte.
Evet, menümüz çok zengin.
Ne eti var bunun için hocam?
Bu %60 dana, %40 kuzu. Kuzu eti. Evet, evet, evet.
Lezzetlendirmek için değil mi hocam? Çok güzel.
Evet, çok lezzetli.
Dönerde ne eti kullanıyorsunuz?
Dönerde de dana eti ve kuzu boşluk kullanıyoruz.
Kuzu boşluk.
Evet, lezzetlendirmek adına gene.
Kaç yıldan beri var bu mekan?
Bu mekan çok eski, 40 yıllık diyebilirim. Fazlası var, eksiği yok.
40 yıldan beri.
Aynen.
40 yıldan beri.
Aynen. Her türlü ürünler var burada.
Değerli,
Günlük, hafta içi ortalama 15 çeşit sulu yemek çıkan, döneri takılan, ızgarası.
her gün bu menüler bulunuyor.
Tabii tabii. Bugün hafta sonu olduğu için 7 tane yemeğimiz var ama normalde en az 15 tane.
Biraz. Kaça kadar açık burası?
Burası hiç kapanmıyor. Ortalama 2008'den beri hiç kapanmıyor.
Emre Usta.
Geceleri tabii tabii çorba servisi, ızgara servisi devam ediyor.
Gece çorba servisleri var. Sulu yemek devam ediyor mu?
Sulu yemek akşam üzeri bitiyor.
Biter. Ama çorba servisi açık.
Öğleden sonra çorba servisi, ızgara ve pide lahmacun hepsi açık. Herkesi bekleriz.
Değerli dostlar, Nazilli'ye, pideye, Aliağa'ya muhakkak uğramanızı tavsiye ediyorum.
Yardımcı oluruz. Yardımcı oluruz.
Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV'de Atatürk'e maviye yeşile aşık bir Göçmenoğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Çao çao.